Yayınıma hoş geldiniz. Ermenistan hiçbir zaman evet rahat durmadı. Yine rahat durmayacak diyeceğim ama Ermenistan ordusunun Paşinyan'ın kontrolünde olmadığını bir kez daha ispatladı Ermenistan ordusu. Şimdi bu haberimizde Azerbaycan'dan bir karşılık var. Şimdi yayınıma geçeceğim ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi yayına geçiyoruz. Şimdi diyeceksiniz İkinci Karabağ Savaşı'nda büyük bir darbe yediler. Ve tabii ki toparlanmaları yıllar alacaktı. Özellikle İran'ın ve Batı'nın destekleri, İran'ın fiziki anlamda silah yığınağı yapması hala Ermenistan'a ve İran'a büyük sevgisi, tabii ki Ermenistan'ın, Ermenistan'da İran'a, bölgede İran'ın içerisindeki Rus klikleri ve İran'ın kışkırttığı olan unsurlar Azerbaycan topraklarını dövmeye devam ediyor. Azerbaycan ordusunun tepkisi çok sert. Ama tabii ki şimdi yeni bir harekat kapıda mı? Bunlar da netleşecek. Tabii ki Savunma Bakanlığı'ndan da açıklama geldi. Bir harekat sinyali ve bir adım olacak gibi. Ama dün Kelbecer'e ve özellikle Laçin'e, ordu mevzilerimize strateji ve istihbarat almış olacaklar ki nokta atışlar gerçekleştirdiler. Kelbecer istikametinde ve Laçin'de birliklerimizin bulduğu garnizonların ve mevzilerin olduğu bölgeye yoğun ateş açtılar. Tabii ki bu durum affedilecek bir durum değil. Hele hele yeni görüştük Paşinyan'la. Özellikle Prag'da yapılan görüşmelerde herkes sandı ki Ermenistan uslanacak. Bu görüntüye bakacak olursanız herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak gibi duruyor. Yani Paşinyan, Erdoğan ve Aliyev aynı masadalar ve görüşebiliyorlar. Sorunları görüşerek halledebilecek düzeydeler. İkili görüşme de gerçekleşti. Bu görüşmelerde ama Paşinyan'ın nutku tutulmuş hali, isteksiz ve kendi içine kapanık hali de onun aslında Ermenistan'da karar koruyucu, yani orduyu yönlendirici bir mekanizma, bir otorite olmadığında kanıtıydı aslında. Bir ara şakalaşma da oldu. Erdoğan Macron'a takıldı. Seni de Türk Birliği'ne alalım diye. Epey bir gülüşme oldu o anda salonda. Demek istediğim şu. Şimdi Ermenistan'ın lideri Ermenistan normalleştirme görüşmeleri yapıyor ve diyor ki barışacağız, şu olacak, bu olacak. Aliyev'le birlikte görüşmesinde mutlaka kendisinin bir otorite olmadığını diyebilir, diyemez ama özellikle sınır bölgesindeki çatışmalarda kendisinin bu konuda baskı altında olduğunu Aliyev'e it, e, itiraf edebilir dolaylı olarak. Özellikle bu görüşmede Mirzoyan'ın da gergin hali, Paşinyan'ın da gergin hali Aliyev'le görüşmede ekranlara yansıyor. Gerçekten durum içler acısı. Yani muhatabımız yok doğru dürüst. Yani Azerbaycan'ın en büyük şanssızlığı bu. Erdoğan görüştü Paşinyan'la. Mutlaka bir şeylerin farkına varmıştır. Ama şu bir gerçek ki şimdi Kelbecer'e ve Laçin'e saldırı oluyor. Birkaç gün önce Prag'da görüşüyoruz. Burada Paşinyan'ın bu kadar U dönüşü yapacağına asla inanmıyorum. Yani geçmiş olsun diyelim. Biz Karabağ'da artık dışarıdan yönetilen bir kuvvetle, yani bir işgalci sürüsüyle, bir terörist yapısıyla mücadele ediyoruz.
Şuşa beyannamesi masada. TÜRKİYE zaten Azerbaycan'ın yanında. İran da bundan endişeli. Zengezur'a saldırmak istiyor ama bir tarafta da Güney Azerbaycan'da Türk kardeşlerimiz gerektiği kadar gereken mücadeleyi veriyorlar. Erdoğan ve Aliyev inanın sık sık görüşüyorlar. Bölgedeki dengeyi devamlı görüşüyorlar. Ayrıca Putin'le de görüşüyorlar. Yani bölgede biz burada oyun kurucuyuz ve şu anda Putin iki Türk liderin arkasındaki hali bile şu anda bir şeyin özeti gibi. Yani demek istediğim şu, artık TÜRKİYE Karabağ'da Ermenistan'ın Zengezur'u bloke etmesini istemiyor. İran'da savaş tamtamları oluşturuyor. Şimdi İran bölgede savaşı kızıştırıyor. Rusya'ya verdiği kamikaze İHA'lar ve bunun yanında özellikle bölgede Ermenilere verdiği silahlar, işgalcilere verdiği silahlar bölgesel istikrarı bozuyor. İşte bu gelişmeler bile neyin ne olduğunu ortaya koydu. Paşinyan iç kamuoyuna hakim değil. Hırçınlaşsa da, çıldırsa da, kendinden geçse de iç kamuoyunda gerçekten pek takılmıyor. Elimde yetki yok, ben ne yapabilirim diyor sıkıştıkça. Ama o zaman başbakan kalmayacaksın. Yani muhatabımızın net olması lazım. Düşman da olsa, dost da olsa net olması lazım. Ama TÜRKİYE ile yapılan görüşmelerde olumlu cümleler kullandıktan sonra Kelbecer ve Laçin'e saldıran özellikle Ermeni işgalcileri bir sürpriz bekliyor. Onlara kötü sürpriz var. Azerbaycan ordusundan açıklama geldi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Aynen şu: talimatı aldık, demir yumruğa hazır olun. Yani burada Azerbaycan yapılan haksızlığı, yapılan bu saldırıyı karşılıksız bırakmayacağını söyledi. Yani artık bir aksırsalar da, bir hapşırsalar da bu hareket başlayacak. Ermeniler de rahat durmayacağına göre bu harekatın tabii ki yüz ölçümü, gidişatı nereye kadar gider bilmeyiz. Ama elimizde koz var. Biz Paşinyan'la görüştük ama topraklarımıza saldırı oldu diye bir bahanemiz olacak. Yani burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Önemli olan kararlılığımızı ortaya koymak. Rusya'nın bu kadar kafası dalgın halini bulmuşken bu fırsatı kaçırmamak. Ermenistan'ın bölgede özellikle Batı'nın yardımlarını almadan, Hindistan'daki füze yardımları gelmeden, çoklu roket atar yardımı gelmeden ne yapmamız lazım? Tabii ki biz önlem almamız gerekiyor. Bu arada özellikle Azerbaycan'ın hava savunma sistemlerini çoğaltması lazım. Neden söylüyorum? Rusya'nın ne yapacağı belli olmaz. Ukrayna'da ne işler ki karıştırdıysa, Ukrayna'da şu anda özellikle Kerç Köprüsü, Kırım Köprüsü vurulduktan sonra yüz tane füze attılar Ukrayna'ya. Bazı rivayetlere göre beş yüz tane. İnanılmaz bir sayı bu. Cezalandırma atışları yapıyorlar. Yarın aynı füzeleri bizi bulmayacağına malum. Yani Azerbaycan karada çok iyi ama havadan şehirlerimize, özellikle ordu mevzilerimize ve birliklerimizin komuta merkezlerine böyle saldırılar gerçekleşebilir. Şu anda Azerbaycan'ın özellikle Türkiye'den özellikle çoklu roket atar sistemi aldığını biliyoruz. Yani karşı saldırı ile ilgili füzeler aldığını biliyoruz ama savunma, hava savunma füzelerinin ne kadar önemli olduğu da ortaya çıkıyor. Ne yapmamız lazım? Özellikle Ukrayna son aldığı NASAMS hava savunma sistemleriyle Havadan Rusya'nın füzelerini durdurma oranında epey bir sayıya ulaştı. Rusya, Kırım Köprüsü'nün intikamı için çok sayıda füze attığı için bu füzelerin yarısı veya yarısından azı düştü. Tabii ki tahrip gücü yüksek füzeler olduğu için çok etkili oldu. Yani artık bir şeyler yapılması lazım derken bunun için söylüyorum. Artık Türkiye'nin Güney Azerbaycan özellikle oradaki durumu, Azerbaycan'ın da oradaki durumu da kontrolden geçirerek bir oldu bittiyle oranın büyük bir katliam uğramasını önleyecek adımlar atmalı. Türkiye ve Azerbaycan caydırıcılığını kullanmalı. İran ne yapıyor? İran şu anda Ermenilerin Azerbaycan'ı zayıflatmasını istiyor. Azerbaycan'ı istikrarsız kılmasını istiyor. Rusya ne istiyor? Ermeniler saldırsın, Azerbaycan oraya yerleşmesin, orası istik- istikrarsız olsun istiyor. Yani gördüğünüz gibi nice adımlar atıyorlar ve bu adımların hepsi tabii ki istikrarsızlığı arttırma adına. Yani burada gördüğümüz bütün etmenler, bütün bu çalışmalar, bütün bu olaylar bunun bir göstergesi. Artık adım atılmalı, artık bir şeyler yapılmalı, artık sonuca ulaşıcı bir şeyler yapılmalı ve bunun sonucunda da güzel şeylere ulaşılmalı. Evet, dediğimiz gibi Şanlı Azerbaycan ordusunun demir yumruğu nasıl inecek? Birkaç gün içerisinde Ermeniler rahat durmazsa büyük bir operasyon başlayacak. Bu yayınımızda bunu söylüyorum. Bu operasyonla Zengezur'un Nahçıvan'a yaklaşımı, özellikle açacağımız koridorla Nahçıvan'a yaklaşmamız ve ulaşmamız mümkün mü? Neden olmasın? Heyecanlıyım tabii ki. Sizler de heyecanlısınız. Güzel adımlar bekliyoruz. Yaşasın Azerbaycan ordusu, yaşasın Türkiye ordusu, yaşasın Turan ordusu. Güzel haberleri içtenlikle bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.